Merhaba merhaba. Belirsizlikler geçmiş döneme göre daha yüksek. Mart ayının ikinci yarısından bu yana Türkiye'den çıkışların tarife adımlarının açıklanmasıyla hızlandığını görüyoruz. Bunu ben değil, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan söylüyor. Belirsizlik diyor, sıkı duruş mesajı veriyor. Yani daha da yapabilirim faiz artırım konusunda diyor. Ardından da ne diyor belirsizlik dedikten sonra? Mevduat faizlerinin seviyesi Türk lirasına geçişi ve tasarrufu destekliyor diyor. Yani bu ne periz, bu ne lahana hesabı misali. Hem belirsizlik diyor Başkan Karahan, hem de ardından T L mevduat faizleri cazip diyor. Dediğim gibi bu perhizde bu lahana da ne dedirtiyor değil mi? Belirsizlikte Türk lirası ne kadar cazip, yoksa başkanın dediği gibi mevduatta asıl kazanç şimdi mi başlıyor? Altın peki hangi seviyeden almalı? Yeniden yükselişe geçti. Altıncıların gözü parladı. Hepsi ve daha fazlası için ben de başladım. Aslında bu bir altın videosu. Altın yeni haftada tekrar canlandı. Gidiyor mu dedirtmişti değil mi? İki günde yüzde dört değerlendi. Fiyatlar düşecek mi endişelerini de şu ana kadar boşa çıkarmış oldu. Çin'in beş günlük tatilden dönmesi aslında altın fiyatlarını o seviyeden yukarı çıkarttı. Yani Çinliler beş günde herhalde oturdu, altın altın ne yapalım altın alalım dediler ve e, bir anlamda o start e, çizgisi gibi e, koşucuların, atletlerin altına koştular ve öyle olunca da altını yukarıya çektiler. Tatil sonrası alım fırsatı kollayan yatırımcılar yani piyasaya geri döndü. Fed faiz kararını yarın açıklayacak. Altın için kritik karar diyebiliriz. Genel beklenti bankanın faizi değiştirmeyeceği yönünde, Trump'ın tüm zorlamalarına rağmen. Şimdilik Temmuz, Eylül, Ekim ve Aralık aylarındaki dört toplantıda faiz indirimi olacağı görüşü masada ağır basıyor. Dikkat edilecek nokta ise Başkan Jerome Powell'ın bir sonraki ay için ne diyeceği, ne demeyeceği. Faiz artışı konusunda bir sözlü yönlendirme yapabilir. Yani iletişim stratejisini kullanabilir. I G piyasa stratejisti Yung Rong herhangi bir ılımlı sinyalin altına daha fazla destek sağlayacağını söylüyor. Yani Powell'dan ılımlı bir sinyal gelirse altına daha fazla destek olabilir diyor. Sözleri şöyle: altın daha geniş çaplı yükseliş momentumunu güçlendirebilir. Böyle diyor analist. Yani e, şimdi başlayabilir asıl olay diyor. Altın hafta başından itibaren dediğim gibi yükseldi ancak geçtiğimiz hafta üç bin iki yüz otuz dolara kadar düşmüştü. Altıncılar bunu unutmadılar. Ne oluyor korkusu yaşattı zira. Pek çok insan da acaba alsam mı diye düşündü. Yani alım fırsatımı yarattı dedi. A N Z Bank geri çekilmelerin, altındaki bu geri çekilmelerin potansiyel alım fırsatı olduğunu söylüyor. Sizlere de aktarmıştım. Seviye olarak da üç bin üç bin iki yüz doları Öyle bir çiziyor. Zaten üç bin iki yüz otuza gelmişti. Yani ons altın bu seviyelere düşerse alabilirsiniz diyor kısaca. O diyor. Analist diyor. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır ama dikkatli e, takip etmek lazım. Banka yıl sonu hedefini ise üç bin altı yüz dolar olarak duyuruyor. üç bin altı yüze gider gitse gitse diyor. üç bin beş yüzü görmüştük, bir tık üstü. Gümüş için de önemli bir değerlendirme var aslında. Bu yıl şu ana kadar ons altın yüzde yirmi sekiz, ons gümüş yüzde on dört değerlendi. Yarısı kadar. Biri yirmi sekiz, biri on dört değerlendi. Yarı yarıya fark var. Bariz bir fark. Goldman Sachs altının gümüşten daha iyi performans göstermeye devam etmesini bekliyor. Yani yine de diyor altın gider diyor Goldman. Adında var Goldman. Altında Merkez Bankası alımlarının destekleyici olduğunu da dile getiriyor Goldman Sachs. Gümüşte ise küresel ekonomideki yavaşlama nedeniyle arz fazlası oluşabileceğini belirtiyor. Yani işler yavaşlarsa, ekonomiler yavaşlarsa talep de düşer. Öyle olunca da ne olur? Ortalıkta gümüşten geçilmez diyor. Bir şey fazlaysa değeri olmaz değil mi? Öyledir. İnsanoğlu da öyledir. Fazla değer verirseniz mesela değersizleşebilirsiniz. Ne yazık ki. Altının aksine gümüş endüstriyel alanda kullanılıyor söylediğim gibi. Hatta asıl belirleyici olan endüstriyel kullanım diyebiliriz. Yani doğrudan belirleyici. Güneş panelleri biliyorsunuz, pil üretimi gibi birçok sanayi kolunda gümüşe ihtiyaç duyuluyor. Ekonomilerdeki dediğim gibi e, yavaşlama gümüşün piyasada bol bol bulunur hale gelmesine neden olabilir. O da değerini düşürebilir. E, varsayımlar hani resesyon ve yansıması gümüşte senaryo bu. İşte bu nedenlerle banka gümüşün altın rallisini yakalayabileceğini düşünmüyor. Yani kimisi e, az e, gitti, altın önden gitti, şimdi gümüşte sıra diyordu. Ama Goldman Sachs diyor ki hayır, gümüş altın rallisini yakalayamayabilir diyor. Bankanın görüşü. Normal şartlarda iki metal arasında aslında güçlü bir korelasyon var. Yani biri yükselirse diğeri de yükseliyor. Hatta e, kulağını yine çınlatacağım. Devrim Akyol ne demişti Melda Yücel T V'de? Bundan sonra gümüşe bakacağım demişti. Altının gidip gitmeyeceği konusunda. Onun da çıkarımı, e, analizi böyleydi. Dediğim gibi biri düşerse diğeri de düşer. Biri çıkarsa diğeri de çıkar. Banka bunu da hatırlatıyor Goldman Sachs. Bu dakikadan sonraki altın fiyatındaki artışların gümüşü de yükseltebileceğini ifade ediyor yani. Ancak gümüşün şu ana kadar oluşan iki katlık değer artışı farkını kapatması da beklenmiyor banka tarafından. Biri yüzde yirmi sekiz, biri yüzde on dört gitti. Hani çok gitti, öbüründe e, şimdi sıra, bu da ayrı bir tezde e, analistlerce ileri sürülen. İçeride grama bakalım. Gram altın dört bin iki yüz lira seviyesinde. Fiyatı belirleyen malum iki şey var. Biri ons altın, Diğerine dolar T L kuru değil mi? Döviz kuru. Dolar kurunda son haftalarda hafif hafif bir kıpırdanma var. Hafif hafif şöyle bir bırakıyorlar mı? otuz sekiz lira altmış kuruşa kadar çıktı. Piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu tahmini neydi? kırk üç lira altmış kuruş. Bu seviyeyi görürse yani ons altın hiç yükselmese dahi şöyle bir baktığımızda gram altın dört bin yedi yüz kırk liraya kadar çıkar. Yükselişe ons altın da eşlik ederse A N Z'nin tahmini olan üç bin altı yüz doları mesela görürse gram altın beş bin elli liraya yükselir. Bu ortalama bir senaryoda diyebiliriz aslında. Yani yüzde yirmilik bir artışa denk geliyor bu senaryoda. Peki dolar yükselir mi? Asıl mevzu da bu. Dolar T L karşısında yükselir mi? Ekonomi yönetimi bu konuda aslında e, belli bariz bir risk görüyor ki yükselmemesi adına yeni adımlar atmaya başladı. Gelişmelerden etkilenmedik. E, biraz etkilendik. Dış gelişmeler de etkili oldu derken ne diyordu, başta söylemiştim Başkan Karahan? E, ticari e, savaşların, tarifelerin etkisiyle diyor Türkiye'den çıkışlar hızlandı diyor Mart sonu. Trump tarifelerine bağlıyor. E, siyasete hiç girmiyor başkan. İçeride olup bitenlere girmiyor. Neyse. Evet, dediğim gibi dış gelişmeler de etkili oldu derken tedbirler geri dönmekte. Kararlar geçtiğimiz hafta Cuma günü alındı. Yabancı para zorunlu karşılıklar arttı. İhracatçıların döviz gelirlerinin satışı da yüzde yirmi beşten yüzde otuz beşe çıktı. Neden yapıldı? Çünkü vatandaş ve şirketler dövize yöneliyor. Belirsizlik demişti ya başkan. İşte o belirsizlik de dövize yöneliyor. Şirketler ve vatandaş. Yabancı da parasını alıp gidiyor. Dövizin oynamaması için Merkez Bankası ne yapıyor? Rezerv satıyor. Düşen rezervleri yerine koymak için de böyle önlemler gerekiyor işte. Bu döviz mevduatı grafiği ekrana yansıtıyorum. Bu da yabancıların tahvil alım satım grafiği. on sekiz Mart'tan sonra döviz alımı ve yabancıların çıkışları net bir şekilde burada görülüyor. Dolar yani tutuluyor. Aslında Bakan Şimşek de bunu bir anlamda söyledi değil mi? En son olarak resmen televizyon kanalında katıldığında söyledi. Bunu da bir anlamda doğru bulduğunda söyledi. Dediğim gibi dolar tutuluyor. Çünkü dövizdeki artış enflasyonu çok olumsuz etkiliyor. Yani bir de buradan enflasyona gaz gelirse siz görün o zaman noktasındalar. Onun için tutuyorlar. Ama enflasyonu etkileyen tek şey döviz kuru değil tabii ki. Nisan'da enflasyon aylık yüzde üç arttı. Yıllık enflasyon yüzde otuz yedi virgül seksen altıya indi. Piyasa katılımcıları anketinde enflasyonun Mayıs'ta aylık yüzde iki virgül yirmi olması bekleniyor. Şimdi Mayıs daha kritik çünkü Haziran'da karar var. Haziran için tahmin ise yüzde bir virgül yetmiş. dört aylık enflasyon rakamı yüzde on üç virgül otuz altı oldu. Yani iki bin yirmi beşin ilk çeyreği.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan yüzde on üç virgül otuz altı gitti şimdiden TÜİK'e göre. Tahminler tutarsa altı aylık enflasyon yüzde on yedi virgül yirmi altı olacak. Bu seviyeye gelecek. Merkez Bankası'nın enflasyon tahmin aralığının üst bandı neydi? yirmi dörtten üst band yirmi dokuzdu değil mi? Bu da demektir ki enflasyonun altı ayda yüzde on bir virgül yetmiş dört olması gerekiyor. Aylık ortalaması ne? yüzde bir virgül dokuz. Buna denk geliyor. Fiyatlar çok yüksek. Alım gücü zayıf. Faizde getirilerde iyi. Bu nedenle talep çok fazla değil. Aslında hani bir kesim harcıyor. Çok net harcıyor. Başkan Karahan da sunumlarında bunu söylüyor. İşte otomobil satışları mesela iyi gidiyor. Ee, hani konut tartışılıyor ama belli bölgelerde iyi gidiyor diyeyim. Onun haricinde tüketimin de döndüğünü görüyoruz. Ama işte bir kısım yüzde on yirmi diyelim. Genelin talep düşüşü de enflasyondaki düşüşü destekliyor diyebiliriz. Ama yine de bu rakamlara ulaşılması çok ama çok zor gözüküyor. Yani aylık yüzde bir virgül dokuz dedik. yüzde bir virgül dokuz dediğimizde şöyle bir hesap da yapabiliriz aslında. Yani bu e, enflasyon artışı aslında bizi kurun da ne kadar arttığını gösteriyor. Çünkü şöyle bir e, ortalamada e, enflasyon kadar döviz kurunun, yani doların ipini bırakıyor yönetim diyebiliriz. O zaman bir virgül dokuz mu artar? Şu anda baktığımızda yüzde üç dörtlerde geçtiğimiz haftalarda bir artış vardı mesela. Hani böyle mi düşünmek lazım? O da ayrı. Serdar Pazı ne demişti? Ee, enflasyon Türk lirasının içerideki değeri, dışarıdaki değeri ise devalüasyon. Yani bir anlamda tanımı böyle koyabiliriz. Evet, şimdi baktığımızda dediğimiz gibi fiyatlar çok yüksek. Alım gücü genelde de zayıf. Faizde getirirlerse iyi. Yani faiz getirisi açısından baktığımızda bu nedenle talep çok fazla değil. Yani hala mevduatta parasını tutup hani son ana kadar bir bakayım, bir e, satın alma yapacaksam burada biraz daha katlayayım parayı diyenler var. Bu enflasyondaki düşüşü destekliyor diyebiliriz bu duruş. Ama yine de bu rakamlara ulaşılması çok zor. yüzde bir virgül dokuz. Sebze meyve üretiminde yaşanan kuraklık, don tehlikesini yaşadık bütün baharda, bir anda bahar dallarının üzerine yağan karı. Euro kurundaki artış enflasyonun sapmasına neden olur mu? Olacak gibi duruyor. Bu da faizin istenilenden daha uzun süre yüksek kalabileceği anlamına geliyor. Yani Temmuz'da faiz indirimi beklentisi biraz ötelenebilir. Görünen o. Kısa bir not da vereyim. Eğer enflasyon Mayıs ve Haziran'da tahminlere paralel gerçekleşirse emekli ve memura yüzde on yedi virgül yirmi altılık zam hakkı doğuyor. Memur ve memur emeklisinin zam oranı ise toplu sözleşme farkı dahil yüzde on altı virgül yetmiş iki olur.
Bugün şu da çok soruldu, arandı. Asgari ücrete ara zam var mı? Neden? Çünkü geçinemiyor herkes. Enflasyon rakamları da ortada. Alım gücü düşüyor. Temmuz'da ara zam olur mu? En son iki bin yirmi üç Temmuz'da olmuştu. iki bin yirmi dörtte pas geçilmişti. Ara zam yoktu. Şimdi Bakan Işıkhan, Çalışma Bakanı diyor ki ihtiyaç olursa işte enflasyon zaten düşüyor demişti. Ama enflasyondaki düşüş frenlenirse işte orada da hesaplar değişebilir. Bunun için enflasyon rakamı son derece belirleyici olacak. Temmuz'da asgari ücreti ara zam olup olmayacağı konusunda. Geçelim mevduata. Bu yıl mevduata yatırım yapanlar şu ana kadar yüksek reel kazanç elde edemedi desek yanlış olmaz. Ee, zaten hep kazanç hesapladığımızda ne oluyor? İşte enflasyon, TÜİK'in enflasyonuna göre hesaplıyorsunuz diyorsunuz. Başka enflasyon, hani bir ortada bu var, masada bu var. Diğer yandan baktığımızda da e, stopaj var yüzde on beş. Evet, ENAG'ın enflasyonu var, İTO'nun enflasyonu var, onlara da bakıyoruz ama hani TÜİK'ten hesap yaptığımızda ne oldu? Şuna bakalım. Şu ana kadar dediğim gibi yüksek reel kazanç elde edemedi aslında TÜİK'e göre bile. Enflasyon Ocak'ta yüzde beş, Şubat'ta yüzde iki virgül yirmi yedi, Mart'ta iki virgül kırk altı, Nisan'da yüzde üç oldu. Nisan'daki faiz artışına kadar mevduat faizde aydan aya, yani adım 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 düşmüştü. Yıllık yüzde kırklara kadar inmişti, değil mi? Hatta kırkın altında verenler de vardı. Şubat'ta otuz iki günlük mevduata yüzde kırk faizle e, yatırım yüzde üç virgül üç gibi bir faiz getirisi sağladı. Yani yüz bin lira yatıran üç bin üç yüz lira gelir elde etti. Devlet yüzde on beş ne yapıyor? Vergi kesiyor. Yani üç bin üç yüz liranın dört yüz doksan beş lirası da gitti mi stopaja? Gitti. Yani faiz getirisi yüzde iki virgül sekiz oldu. Resmi enflasyonun biraz üzerinde kazanç elde ettiler de diyebiliriz. Yani TÜİK'e bakarsanız. Mart'ta da böyle oldu. Ocak ve Nisan aylarında ise mevduat yatırımcısı TÜİK'e göre bile zarar etti diyebiliriz. Şu an faizler yüzde elli civarında. Bu dakikadan sonra enflasyonun ne olacağı çok ama çok önemli. Faiz kararı açısından da, işte dolara yönelim açısından da şu an stopaj düşüldüğünde aylık yüzde üç buçukluk bir getiri sağlanıyor aslında mevduatta. Enflasyon aylık yüzde iki ve altında kalırsa bu hesaplandığı gibi, hedeflendiği gibi güzel bir reel kazanç mümkün. Ama aynı ne derler, raydan çıkmadan gidersek. Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimini Temmuz'da yapması bekleniyor. Biraz önce söylediğim gibi, ama bu e, ötelenmiş gibi de yorumlar geliyor. Yani Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında üç ay mevduattan reel kazanç sağlanabilir. Ama üç ay çok uzun, hani bir olur ya devalüasyon olur, bir anda kur şey olur, turpun büyüğü de e, gündemde hala dururken, siyaset bu kadar fokurdarken üç ay E, mevduatta tutan hani biraz hani risksiz, rahat, kafan rahat, uyu, a, tam tersi. Bugün ne oldu, bugün ne oldu? Haberleri An beyan izlemeniz lazım. Yani üç ay ciddi uzun. Ama diyelim yine de cesaret ettiniz, üç aylık mevduata yatırdınız. Ee, şöyle bir baktığınızda ilk gerçek mevduattan kazanç da bu anlamda karşımıza çıkabilir. Dediğimiz gibi güvendiniz ve güveniniz de e, karşılıksız kalmadı diyelim. Sizi siyaset, siyasetçiler şey bırakmadı, e, yüzünüzü kara çıkarmadı. Ve bu durumda da bu üç ayda bu hesaba göre nispeten kazançlı olunabilir. Doların artmaması, enflasyon tahmin edilen düzeyden şaşmaması gerekiyor bunun için tabii ki. Bunlar net başlıklar. Ne olması gerekiyor? Doların artmaması gerekiyor. Enflasyon tahmin edilen düzeyden şaşmaması gerekiyor. Bir anda e, gündem bizi şaşırtmasın, şaşırtmaması gerekiyor. Hesaplar tutarsa yüz bin liranın bileşik getirisi stopaj dahil üç ayda on bir bin lira. on bir bin lira gibi bir rakama gelir. Beklenti enflasyon önümüzdeki üç ayda en fazla yüzde altı olacağı yönünde. Bu da demektir ki on bir bin liranın altı bin lirası enflasyona gidecek, beş bin lirası reel kar olarak cebe konulacak. beş bin, altıda beş oran çarpıcı. Faiz yüksek olunca borsa tabii ki tatsız oluyor. Tadı tuzu olmuyor. Zaten yoktu, iyice kaçar. Tek sebebi de bu değil üstelik. Yatırımcılar içerideki risklerin devam ettiğini düşünüyor ki haksız değiller. Yani bu kadar tempo, hangi ülke bu tempoda yatırımcı sakin sakin uyur. Hepimizin bildiği gibi borsadaki tatsızlığın en büyük nedeni dediğimiz gibi siyasi gelişmeler. Yatırımcı borsadan bu anlamda uzak duruyor. Bir de e, sanayide çarklar, işte güven düşerken de işte orada zorlu bir süreç çıkıyor karşımıza. Ee, özellikle faiz dediğimizde de bankaların karlarını da gördük. BIST yüz endeksinde işlem hacmi günlük yetmiş beş milyar liraya kadar düştü. Bunun da çoğu robot işlemleri. Borsa çok dar bir yatırımcı kitlesiyle kar amaçlı alım satım yapılan bir alana dönüştü mü? Dönüştü. Bu kadar faizde hem sanayici, KOBİ nefes alamıyor hem de borsacı. Dolarda bir yükseliş olmadığı sürece kısa vadede hareketlilik görmemiz pek mümkün değil. Daha önce söylemiştim, çok borsacıdan duydum. E, dolar yükselmeden borsa yükselmez diyenleri. Hatta dolar bir bırakılsa borsada uçar diyenlere. Varlık fonu da alımlarla şirketleri desteklediği için hani bir gerçek var ki sağlıklı bir fiyat oluşumundan da maalesef bahsedemiyoruz. Bugünlerin geçmesi epey bir zaman alacak gibi gözüküyor. Ee, suların durulması lazım. Borsa için fırsat olabilecek bir şey var. Bir şey var mı? Var. Petroldeki düşüş. Sanayi şirketlerinin maliyetleri önemli ölçüde azalıyor petroldeki düşüşte ama faiz maliyeti artıyor. Finansmana ulaşamıyor. Ee, onlar da masada, masada, masada. Brent petrol altmış doların altına indi. dört yılın en düşük seviyesini görmüş oldu. Bu seviyelerde kalmayı sürdürürse sanayi şirketlerinin bilançolarına pozitif katkı yapacaktır. Hiç değilse buradan e, ne derler?
Pilavda mı diyelim, yemekte bir tat tuz gelecektir. Yani bir tadı tuzu eklenecektir petrol fiyatlarının düşüşüyle borsaya. Ayrıca Euro'daki yükseliş e, tabii ki ihracatçı şirketler açısından da pozitif diyebiliriz. Artı yazabilir. Ama ne kadar müşterisi sağlam durumda, özellikle Avrupa'dansa o da ayrı bir tartışma. Küresel arenada sorunlar çünkü devam ediyor. Ancak dozu bir nebze hafifledi. Trump son olarak ilaçlara yönelik gümrük vergilerini iki hafta içinde açıklayacağını duyurdu. Tarife uygulamalarına hala daha devam ediyor. Ama montanını düşürdü. Vitesi küçülttü yani. Ayrıca Çin'le karşılıklı tarife misillemeleri de durmuş gibi gözüküyor. Çin de bir sakinledi. Tarife savaşından teknoloji devleri ama olumsuz etkilendi mi? Etkilendi. Apple iPhone on sekizi farklı dönemlerde mesela piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Yani stratejiyi değiştirdi, ajandayı değiştirdi. iPhone on sekizin Pro versiyonunu iki bin yirmi altı sonbaharında görücüye sunacak. Değişti takvim. iPhone on sekizin daha ucuz modellerini ise daha da öteliyor. iki bin yirmi yedi sonbaharında piyasaya sürecek. Neden daha geç? Çünkü üretimi nereye götürüyor biliyor musunuz? Hindistan'da yapmak istiyor. Hindistan'a götürme planında iki bin yirmi yediye hazırlanıyor. Ee, çok aslında uzmandan duymuştuk. Bu savaştan karlı çıkacak Hindistan diye. Hindistan'la Amerika'nın yakınlaşması da önemli. Zaten içeride yazılım dediğimizde Amerika'da Hintlilerin çok olduğunu da biliriz. Teknoloji demişken önemli bir haber daha var aslında. Onları da, onu da aktarayım size. Sesli ve görüntülü iletişim olanağı sunan Skype. Hatta ben YouTube kanalını açtığımda ilk başlarda Skype üzerinden bağlantı yapıyordum. Sonra hem ses hem görüntü kalitesi daha kötü olunca başka bir aplikasyon satın aldım ve onun üzerinden sizlere ulaşıyorum aslında. Montaj için de ayrı bir satın <laughs> alma yaptım. Ama ne diyelim, iyi olsun diye feda olsun. Teknik cihazlar umarım yarı yolda bırakmaz bizi. İşte Skype yarı yolda bırakıyor. Şöyle ki kullanımdan kaldırıldı. Yani bir devir kapandı diyebiliriz. yirmi yılı aşkın süredir hayatımızdaydı. Skype bağlantısı derdik biz haber merkezlerinde bağlantı yaparken. üç G derdik, Skype bağlantısı derdik. Adı bile buydu yani. Bir peçete vardır ya, o peçetenin adıdır. Tüm sektörün, segmentin adı. Onun gibiydi. Onun yerine Microsoft Teams uygulaması kullanılacak. Aynı isim ve parolayla yani Teams'e girebileceksiniz. Aa, Skype gitti, şimdi bağlantıyı ne, nereden yapacağız? Microsoft Teams uygulaması üzerinden aynı şifre, parola, devam. Aynı isimle devam. Ne demiştik? Fed demiştik. Gözler yarınki Fed kararında demiştik. İçeride ise çok önemli bir veri yok aslında. Perşembe günü Merkez Bankası'nın açıkladığı haftalık verileri izlemek gerekiyor. Döviz mevduatlarında artış olup olmadığı Dikkatle izlenmeli ki doların potansiyeli açısından o yemeğin altı ne kadar yandı, ne kadar fokurdadı ona bakacağız. Eğer artış varsa bize çok şey söyleyebilir işte. Bir dolarizasyon sorununa doğru adım adım gidiyor muyuz? O koku neyin kokusu, dibi tutuyor mu? İşte onu göreceğiz. Bunun yanıtını o veriyle az çok görebiliyoruz Perşembe. En azından tahminde bulunabiliyoruz. Tabii onun yanında bir de yabancıların tahvil alım satımı yapıp yapmadıklarına da bakılması gerekiyor. Çünkü dolar gerektikçe, yani para yok ya, hani dolar yok. E, dolar gerektikçe Merkez Bankası piyasaya ne yapıyor? Dolar sürüyor. Bu dolarlar da rezervlerden yakılıyor. Nereden yakılıyor? Buradan yakılıyor. Umarız iyi haberlere, e, üretime, istihdama, iyi haberlere. Abone olmayı unutmadınız değil mi? İletişim şahane, yorumlar şahane, beğeniler şahane. Hadi devam.